Bazıları uçmak ister. Bazıları ise gökyüzüyle doğar. Vecihi Hürkuş uçmayı seçmedi, zaten oraya aitti. Ama hayat ona hep iniş izni verdi, kalkış değil. Birinci Dünya Savaşı yılları, Vecihi genç bir subay. Gönüllü olur, pilotluk eğitimi alır. Kafkas cephesinde Ruslara karşı havadan savaşır. Uçağı vurulur, yaralanır, esir düşer. Ama teslim olmaz, kaçar. Savaş bitince bu kez Kurtuluş Savaşı'nda çıkar gökyüzüne. Türk ordusunun hava desteği veren ilk pilotlarından biri olur. Gökyüzünden Anadolu'yu savunur. Ama belki de ilk göğüs gerdiği cephe bulutların üstüydü. Savaş biter ama Vecihi için mücadele bitmez. 1924'te ilk Türk uçağını yapar. Vecihi KV-1. Her vidayı, her kanadını tek tek elleriyle tasarlar. Uçar, iner, başarır ve sonra devlet dairesine gider. "Ruhsat istiyorum" der. Cevap mı? Bu uçağı onaylayacak bir kurul yok. Yani uçak var, uçabiliyor ama kağıt yok diye havalanamıyor. Tarihin en dramatik cümlesiyle özetlenebilir: "Başardın ama izin verilmedi." Yıl 1930. Hürkuş Hava Yolları'nı kurar. Ama yalnızdır. Ne fon alır, ne teşvik. Uçaklarına el konur. Okulu kapatılır. Fabrikası ruhsat alamaz. İmkan yok, destek yok. Ama o yine de inşa etmeye devam eder. Bir keresinde şöyle der: "Uçmak kolay, destek bulmak zor." Yaptığı uçaklar havalanamadan çürürken, o hala uçma hayalini diri tutar. Yaptığı uçağa kendi binemez. Uçmak için izni yoktur. Çünkü belgeler tamam değildir. Çünkü sistem yavaştır. Çünkü cesur adamlar için daima amalar vardır. Vecihi Hürkuş'un yaptığı uçağa Türkiye'de izin çıkmayınca pes etmedi. Uçağını sökerek parça parça trenle Prag'a götürdü. Orada incelendi. Test edildi ve uçuş izni verildi. Yani başka bir ülke Vecihi'nin yaptığı uçağın uçmaya hazır olduğunu kabul etti. Sonra ne mi oldu? Türkiye'ye döndüğünde yine izin verilmedi. Başkasının onayladığı ama bizim yok saydığımız bir başarı. Belki de bu hikaye tek başına şu cümleyle özetlenebilir: Bu topraklarda hayal kurmak kolaydır, uçurmak zordur. Bir gün biri sorar: Bunca şeye rağmen neden devam ediyorsun? Vecihi'nin cevabı nettir. Çünkü hala inanıyorum. İnançla yapılmış bir uçağın kağıtsız kalması, belki de bu ülkenin en sembolik çelişkisidir. Hürkuş'un ismi bir kahramanlık efsanesinden çok bürokrasiyle boğuşan bir mühendis olarak geçer tarihe ama aslında bu bile onun ne kadar büyük olduğunu gösterir. Çünkü bir ülke tarihine savaş kahramanlarını yazar. Ama vizyonerlerini çoğu zaman bekletir. O beklemedi, yürüdü, isyan etmeden ama boyun da eğmeden. Yazdı, anlattı, çizdi, anlaşılmadı, yine çizdi. Vecihi Hürkuş onlarca uçak yaptı. Ama çoğu havalanamadan sessizliğe gömüldü. Hayattayken değeri bilinmedi. Adı kitaplarda küçük geçti. Büstü geç dikildi. Hakkı geç teslim edildi. Ama onun asıl mirası uçakları değil, inat gücüydü. Çünkü bir ülkenin gökyüzüne çıkması sadece teknolojiyle değil, inanmış bir akılla mümkündür. Vecihi Hürkuş bu ülkenin inancına motor taktı. Uçamayan uçakların içine havalanan umutlar koydu. Eğer sen de hayalini kurduğun şeye izin verilmediğinde susuyorsan, belki de uçmak için izin değil, ısrar gerekir. Ciddiyiz gibi. Ama yine de sen bilirsin.